Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Allah'a hamdolsun bir karar aldık. Peygamberimizin ifadesiyle sahabeler her biri gökteki yıldızlar gibidir buyuran Peygamber Efendimizin bu ifadesiyle de yola çıkarak sahabeyi tanıma kararı aldık. Bu Kur'an bize sahabe yoluyla geliyor. Aynı şekilde sünnet sahabe yoluyla geliyor. Hadisler sahabe yoluyla geliyor. Peygamberimizin ahlakı bize sahabe yoluyla geliyor. Ve biz de sahabeyi tanımak adına böyle bir ders yapmaya karar verdik. Allah'ın izniyle gücümüz yettiği kadar, konuya vakıf olduğumuz kadarıyla sahabelerden bahsedeceğiz. İlk olarak seçtiğim sahabelerden Abdurrahman İbnül Avf'ı ele alacağız. Aşere-i Mübeşşere'den olan Abdurrahman İbnül Avf radıyallahu anh cennetle müjdelenmiş sahabelerden bir tanesidir. Tabi bunun cennetle müjdelenmesi peygamberimizin kendi nefsinden olan bir şey değildir. Bu Allah'ın izniyle olan bir mevzudur ki onların yaptığı gayretler, onların işlediği ameller neticesinde onlar cennetle müjdelenmiştir. Peygamberimizin sahabesinden Osman İbni Mazun denilen bir sahabi de vardır ki vefat ettiği zaman Peygamberimiz taziyesinde bulunuyor. Yani cenazesine katıldığı zaman eşi Osman İbni Mazun için işte kuş oldu cennette gitti. Yani cennette olduğuna dair ifadeler kullandığı zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıpkırmızı oluyor. Ve ona tepkisini göstererek ben Allah'ın Resulü dahi bu olayı bilmezken sen nasıl böyle ifadeler kullanarak Peygamberimiz tepkisini ortaya koyuyor. Ve biz de bunlardan anlıyoruz ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi nefsinden böyle bir şey yapmamıştır. Yani Abdurrahman İbn-i Avf ve Aşere-i Mübeşşere'den olan diğer sahabelerimiz yaptığı gayretlerden, işlediği o amellerden dolayı Allah onları cennetle müjdelemiş. Abdurrahman İbn-i Avf, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın vesilesiyle Müslüman olan bir tüccardır. Buranın altını çiziyorum. Tüccar bir sahabidir. Onun vesilesiyle peygambere geliyor, iman ediyor. İlk 10 Müslümanlardan olduğuna dair rivayetler de mevcuttur. Cahiliye döneminde Müslüman olmadan önce asıl ismi Abdülkabe'dir. Abdülkabe, yani Kabe'nin oğlu anlamında bir ismi var. Peygamberimiz bu ismi değiştirerek Abdurrahman ismini koyuyor. Rahman'ın kulu anlamında olan ismi Peygamberimiz ona tercih ediyor.
Bu sahabemiz Habeşistan'a da hicreti mevcuttur. Medine'ye de hicret ediyor. Medine hicreti şu şekildedir. Mekke'deki Müslümanlar Medine yani Yesrib'e hicret ediyorlar. Malını, varını, yoğunu, her şeyini bırakmak zorunda kalıyorlar. Hatta bazı sahabeler vardır ki eşlerini, çoluğunu, çocuğunu dahi Mekke'de bırakmak zorunda kalıyorlar. Müşriklerin baskısından dolayı, onların zorbalığından dolayı. Abdurrahman İbnül Avf ise Mekke'nin zengin tüccarlarındandır. Malını, bütün malını Mekke'de bırakarak Medine'ye hicret ediyor ve muhacirlerden oluyor. Medine'deki o Müslümanlar ise, onlara kucak açan Müslümanlara da ensarlar diyoruz. Şöyle düşünelim. Suriyeli Mehmet'in Türkiye'li Ahmet'e, yani Türkiye'ye gelip Ahmet'e gelmesi gibi. Peygamberimiz bir de onlar arasında muahhat diye bir kardeşlik yapıyor. Yani buna muahhat deniliyor. Allah Resulü Mekkeli muhacirle Medineli ensarı birbirine kardeş kılıyor. Çünkü Mekke'de muhacirler bütün malını, varını, yoğunu bırakarak Medine'ye hicret ediyor. Yani aralarında malını getiremeyen zenginken Abdurrahman İbn Avf gibi fakir olan sahabeler ve orada zengin olan ensar onlara kucak açıyor. Peygamber onları birbirlerine kardeş kılıyor. Suriyeli Ahmet'i Türk olan Mehmet'e kardeş kılınması gibi düşünün. Abdurrahman İbn Avf'ın ensarlardan kardeşi olan Sa'd İbni Rebi radıyallahu anh Medine'nin zenginlerindendir. Diyor ki gel kardeşim, ben Medine'nin zenginlerindenim. Malımın yarısı senindir. Hatta daha ileriye giderek diyor ki ben iki eşliyim, yani benim iki eşim var. Gerekirse bir tanesini sana veririm diyor. Boşarım, sana veririm diyor. Tabi bu İslam'da caiz olmayan bir uygulamayla beraber o onun samimiyetini ortaya koyan bir şey. Samimi bu konuda. Bizim gibi şöyle bir fakire, bir mazluma 1 lirayla 2 lirayla böyle yaptığımız o uygulama, bu muhacirlik, ensarlık, bu kardeşliği yanından bile geçemez. Ensar malının yarısını kardeşine veriyor. Müslüman kardeşine. Böyle bir kardeşlikten bahsediyorum. Böyle bir dinden bahsediyorum değerli kardeşlerim. Ve Abdurrahman İbn Avf diyor ki malın da ailen de sana bereket olsun. Bana çarşının yolunu göster ey kardeşim.
Rivayetlerde geçiyor. Çarşıda kazanabilmesi için ona bir alet veriliyor. Yani ip olduğunu söylüyorlar. Neticesinde bu Abdurrahman İbn Avf tüccardır, esnaftır. Bu işi bilir. Kısa bir süre içerisinde zengin oluyor. Peygamberimizin duasına da mazhar olan bu sahabi kısa bir süre içerisinde zengin oluyor. Hatta o dereceye geliyor ki rivayetlerde Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde geçen bir rivayette 700 deveyi yükleriyle birlikte Allah yolunda bağışlayacak dereceye geliyor. Kendisi diyor ki elime taş alsam altın ve gümüş olduğunu görürdüm. Mecazi olarak böyle bir cümle de kuruyor. Allah onu malını ona bereketlendirmiş. Allah ona lütfetmiş. Rabbimiz Subhanahu ve Teala ne diyor? وَلَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsana çalıştığının karşılığı vardır. Bugün Yahudiler çok çalışıyor, Allah onlara veriyor. Eğer Müslümanlar ümmet bilinciyle çalışırlarsa Allah'ın izniyle Allah onlara verecektir. Çünkü insana çalıştığının karşılığı vardır buyuruyor. Müslümana demedi, Yahudiye demedi. Bir kısıtlama getirmedi mi Rabbimiz Subhanahu ve Teala? Ve bu da Allah'ın bizi bir lütfudur. Allah zenginliği dilediğine verir değerli kardeşlerim. Abdurrahman İbnül Avf da bu Müslümanlardan biridir. Allah'ın kendisine lütfettiği insanlardan bir tanesidir. Abdurrahman İbnül Avf peygamberimizle beraber Uhud Savaşı'na katılıyor. Bu savaşta çok yara alıyor. 20'ye yakın, 21'e yakın yara aldığı söyleniyor ve neticesinde aksayarak yürümeye başlıyor. Uygun olur mu bilmiyorum ama topal olarak hayatını devam ediyor. Bir engelli olarak, engelli bir birey olarak hayatını devam ettiriyor. Bizim dinimiz o kadar muhteşem bir dindir ki insanlar arasında engelli, sağlam, kadın, erkek diye böyle bir ayrım yapmaz. Namaz farz mı? Bütün Müslümanlara hem akıllı olacak hem balik olacak. Bu şartları taşıyan her insan Allah'ın izniyle dine mükelleftir. Namazı engelli olan da kılacak, sağlam olan insan da kılacak. Kadını da kılacak, erkeği de kılacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, burada bir parantez açmak istiyorum. Medine'de Medine'nin müezzini olan Abdullah İbni Ümmü Mektum'u kendi yerine devlet idaresinde bulunması için Medine'yi terk ettiği zaman onu vekil olarak bırakıyor. Kendisi o sahabi Abdullah İbni Ümmü Mektum ama olan bir sahabidir. Bak sizden 1500 sene önceki bir olaydan bahsediyorum. Daha yeni bu yüzyılda insanlar engellilere karşı biraz bakış açısı değişti. Ama İslam her zaman onları sağlam bir insandan ayırmıyordu. Onlara özel muamelede de bulunmasını uygun görmedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sağlam bir insanla nasıl konuşursa engelli olan bir bireyle de öyle konuşurdu ki eğer ona özel ilgiden dolayı incinebilir diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhteşem bir peygamberimiz var. Bu dinin kadrini, kıymetini bilmemiz lazım.
Rabbim kadrini kıymetini bilmeyi bizlere nasip müyesser eylesin. Konumuza dönelim. Abdurrahman İbn Avf takva sahibi bir sahabedir. Boşuna mı cennetle müjdelendi? Günlerini oruçlu geçiren bir sahabi ve her senede hac eden bir sahabeymiş. Allah yolunda da infak eden bir sahabedir ki rivayetlerde şu şekil geçiyor. Üsdül Gâbe denilen bir eser vardır. İbnül Esir denilen alimimizin eseridir. O rivayette geçiyor ki Allah yolunda harcama hususunda en küçük bir tereddüt göstermezdi. Bir defasında 40 bin dinar, 500 at, 500 yük devesini cihat için Allah yolunda harcamıştı. Ve bu Abdurrahman İbn Avf devam ediyor. Gayet sade yaşar ve fakirler için evinde daima sofra bulunan bir sahabidir. Şöyle 500 at, 700 deve, bu tabirleri şöyle düşünün. 500 tır, 700 kamyon, malı, mülk Allah yolunda infak etmiş. Bakın boşuna mı cennetle müjdelenmiş? Allah onu boşuna mı cennetle müjdelemiş değerli kardeşlerim? Böyle bir Müslümanlık yani günümüzde Hasan-ı Basri rahimahullah gerekse onun hatırladığım kadarıyla Allah affetsin. Diyor ki siz sahabeyi görseydiniz onlara deli derdiniz. Sahabe sizi görseydi bunlar deli derlerdi. Aramızdaki İslam'ı yaşamamızdan dolayı, o farktan dolayı böyle diyor Hasan Basri rahimahullah. Allah onlara rahmet etsin. Rabbim onların yolundan gitmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Enes İbni Malik'in bir rivayeti diyor ki bir gün Medine'de bir takım sesler duyuldu. Ayşe annemiz nedir dedi bu sesler. Abdurrahman İbn Avf'ın kervanıdır diye cevap verdiler. Bunun üzerine Ayşe şöyle dedi radıyallahu anh'a. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. Abdurrahman İbn Avf emekleyerek cennete girerken gördüm demiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu söz Abdurrahman'a ulaşınca tabi Abdurrahman İbn Avf yerinde durur mu? Eğer yapabilseydim cennete yürüyerek girerdim dedi ve o kervanı bütün ağırlıklarıyla Allah yolunda harcamak üzere sadak olarak verdi. Hikaye değil bu. Bu nerede geçiyor? Bu da İbn Sa'd denilen bir alimimizin Tabakat denilen bir eseri var. Orada geçiyor. Bunlar bizim kaynaklarımız değerli kardeşlerim. Sahabe böyleydi Allah yolunda. Yani demek ki biz onları görseydik bunlar delirmiş derdik. Hani günümüzde de böyle çok genç namaza başladığı zaman o diyor bu yoldan çıktı gitti. Ama o genç Allah muhafaza bir kötü alışkanlığa düçar olduğu zaman olur olur gençtir diyorlar. Maalesef öyle bir duruma geldik ki insanlarımız hepten şaşırmış. İnşallah bu sahabenin hayatı bize ışık tutacak. Devam ediyorum konumuzu saptırmadan. Abdurrahman İbn Avf bir gün sofrada şöyle demekten kendisini alıkoyamamış.
Benden daha hayırlı olan Musab İbni Ümeyr şehit olduğunda kefen olarak bir hırkaya sarıldı. Başı örtülünce ayakları açıkta kalırmış. Ayakları örtülünce başı açıkta kalıyormuş. Benden daha hayırlı olan Hamza, yani peygamberimizin amcası, şehit olunca o da öyle. Başı örtülünce ayakları açıkta kalıyormuş. Ayaklarını örttükleri zaman başı açıkta kalıyormuş. Bakın İslam bu yoklukta mücadele etmiş. Ve o yoklukta Musab İbni Ümeyr öğretmen olarak şehit oluyor. Musab Medine'nin öğretmenidir. Peygamberimizin amcası Hamza radıyallahu anh, şehitlerin efendisi, yokluk içerisinde şehit olmuştur. Abdurrahman İbni Avf diyor ki, daha sonra servetimiz alabildiğince çoğaldı. Allah bize nasip etti. İyiliklerimizin karşılığını bu dünyada almaktan ve ahirette hiçbir şey kalmamasından korkarım dedi. Ve Abdurrahman İbnül Avf bu sözlerinden sonra ağlamaktan dolayı yemek yiyemedi. Bu da aynı şekilde İbn Sa'd'ın tabakatında geçen bir olaydır, bir rivayettir. Rabbim onlar gibi hayat sürmeyi bizlere nasip müyesser eylesin inşallah. Sahabe gibi bir hayat sürmeyi nasip eylesin. Bizim de dilimiz döndüğünce bu olayları, bu sahabelerden bahsedeceğiz. Vakıf olduğumuz konularda sizlerle paylaşacağız inşallah. Varsa bir hatamız Rabbim bizleri affetsin. Varsa bir hatamız Allah bizleri affetsin. Eğer doğru da konuşmuşsak bu bize Rabbimizden bir lütuftur. Kendimizden değildir. Rabbim muvaffak eylesin. Devam ediyorum fazla uzatmadan, sizleri bunaltmadan böyle faydalı bir ders olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Abdurrahman İbn Avf'tan bize iki hadis ulaştırmış. Yani benim vakıf olduğum kadarıyla, belki daha fazla hadis ulaşmıştır ama benim vakıf olduğum kadar iki hadis. Bu hadislerden biri, bir yerde veba hastalığının bulunduğunu işittiğiniz zaman oraya girmeyiniz. Eğer hastalık bulunduğunuz yerde çıkarsa kaçmak için sakın oradan ayrılmayınız. Ve günümüzde de salgın hastalıklar oluyor mu? Yani sadece koronayı kastetmiyorum. Salgın hastalıklar oluyor. Bakın Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, olduğunuz yerden kaçmayın, çıkmayın, hastalık olan yere de girmeyin. Tıbbın kısıtlı olduğu bir dönem, bilimin kısıtlı olduğu bir dönem, adeta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1500 sene önce bizlere ışık tutmuş. Bir diğer hadisi ise bize ulaştırdığı hadis Abdurrahman İbn Avf'ın kadınlarla ilgili bir hadisidir. Çok muhteşem bir hadis. Şöyle buyuruyor. Kadın 5 vakit namazını kılar, Peygamberimiz buyuruyor. Ramazan orucunu tutar, namusunu korur, kocasına da itaat ederse ona şöyle denir. Cennetin kapısından dilediğin kapıdan gir denilmiş.
Abdurrahman İbnül Avf hicretin 21. yılında vefat ediyor. 70-72 yaşlarında vefat ettiğine dair rivayetler vardır. Allahu alem, Allah daha iyi bilir. Rabbim böyle onun yolundan gitmeyi bizlere nasip etsin. Nasıl bir ders alacağız buradan? Biz tüccarlar olarak, esnaflar olarak toplum ne kadar bozuk olursa olsun doğru kazanacağız, helalı kazanacağız. İnsanlar farklı yollara, haram yollara başvursalar dahi biz, onlar 10 kazansalar dahi biz bir kazanacağız, Allah'a şükredeceğiz. Allah bize lütfettiyse onu yiyeceğiz, çoluk çocuğumuza yedireceğiz. Şayet Rabbimiz bizlere daha fazla nasip etti, zengin olduk. Allah yolunda da Abdurrahman İbnül Avf gibi infak ederek İslam'a hizmet edeceğiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.